İfadeler, kendi kendine söylediğin sözler kaderin olacaktır. Bilinçli bir şekilde konuştuğumuz ve ifadelerimize dikkat ettiğimiz zaman hayatımız pozitif bir biçimde değişir. Söylenen sözler bilinçaltına direkt bir komut olarak ulaştığı için bilinçaltı neyi nasıl düşünüp de hangi manada söylediğinizle uğraşmaz. Sözlerin kendisidir onu tetikleyen. Tekrar ve tekrar söylenen ifadeler bilinçaltını programlar ve böylece söylediğin sözler kaderin olur. Örneğin devamlı bu iş yürümüyor gibi bir ifade kullanırsan bir hastalık veya kaza yüzünden yürüyemeyecek duruma düşme ihtimalin günlük yaşamında bu ifadeyi kullanmayan birisine nazaran çok daha fazladır. Bana bir şey olmaz demeniz bile bilinçaltı tarafından bana bir şey olsun olarak algılanır. Çünkü bilinçaltı sadece sözlerin özünü algılar. Sözler görseller gibidir onun için. Onun için ol vardır, olma yoktur. Sırtımdaki yük filan gibi ifadeler sonunda kambur olmanıza sebep olurken beddualar kime yaparsanız yapın kendinizin başına gelecektir. Kısaca hangi kelimeyi devamlı kullanıyorsanız sonunda o kaderiniz olur. İçerik değil, nasıl söylendiği değil, kelimelerdir önemli olan. Çoğu kişi elim kolum bağlı der. Bir düşünün, bu sözlerle neyi hayatınıza çekiyorsunuz? Sonunda felçli olmak istemiyorsanız bu tür ifadeleri bırakın. Bilmiyorum, bilemedim, hatırlamıyorum, unutmak istiyorum filan gibi ifadeler sonunda Alzheimer hastalığı getirebilir. Peki ifadelerimizi nasıl kullanmalıyız ki bilinçaltımızı doğru programlayalım? Örneğin nasıl bu yoksulluktan kurtulurum yerine zengin olmam için ne mümkün diye sorduğunuzda bilinçaltı size zengin olma yollarını gösterecektir. Bu tarz sorular daima daha olumludur. Ne mümkün kelimesi bu yüzden çok önemlidir. Bilinçaltına yönelttiğiniz sorular size cevap olarak geri döner. Yeter ki soruyu sormasını bilin. Nasıl bu hastalıktan kurtulurum değil, nasıl sağlığıma kavuşurum olarak sorarsanız bilinçaltına sağlık komutu verirsiniz. Yani kısaca ol dedikleriniz olur. Hayatınıza çekmek istediğiniz güzellikleri seçin ve komut olarak ol deyin, olsun. Kendinize iyi bakın, sevgi ve uyanış sizinle olsun.